Canlarım, yüz yüze selamlar. Hayırlı mutlu günler. Hayırlı mutlu akşamlar. <laughs> Bu telefonum arızalıydı. Diğer konuştuğum telefondan çekiyordum. O da şeyle işte o cuma günü. O arada ona da bir şey oldu. O telefona da bir şey oldu. Gel bakalım şey yapalım şimdi. O telefonda sürekli hep kapanıyor, şarj bitiyor. Bu nasıl çekecek bilmiyorum. Nasıl çekiyor? Hiç bilmiyorum. Gidi canlarım, çok renksiz çekiyor bu. Çok renksiz çekiyor. Olmuyor. Bacım bilmiyorum ses geliyor mu? Çok hiç hoşuma gitmeyen bir şey var bunda. Hiç hoşuma gitmeyen bir şey var ama Allah'ım ne yapayım ya? Öbürü de bozuk, bu da bozuk. Dur az deneme yapayım, ne yapayım? Allah hiç bilmiyorum. Ne yapayım ya? Ay düşeceğim. Şimdi ben çocuklar gelecek, ne yaptım biliyor musun? İnşallah bu video boşuna gitmez. Buraya şey yaptım. Ana hiç renksiz giyindim. Daha da renksiz. Neyse siyah beyaz tadında izleyin ki. Siyah beyaz gibi bu da zaten. O tatta <laughs> izleyin. Eskiden siyah beyaz televizyonlar vardı ya, onun gibi. Allah'ım. Buraya e, kemik haşladım da. Bunda e, bizim şey çok seviyor onu. Yasemin kız arka kamera gösteriyor, ön göstermiyor. Ön kırılmış. Arka kamerayı aldım. Ne yapayım, ne edeyim ben bilmeyeyim daha. Öbür telefon şu an şarj ediyor, şarj ediyor, edemiyor da. Allah'ım yarabbim, bana yardımcı ol Allah. Allah yardımcı ol Allah. Adamın beynime girmesi telefonumu da bozdu. He, beni mahvetti. Elim tutmadı çünkü yere düştü gene. O an kafam gitti, elim gitti, bak şey, elim ayağım tutuldu. Saçma saçma konuşması gitmiyor da. Ondan sonra bir de kendine göre sinirleniyor. Ne yapacağımı şaşırdım ya, beni deli etti de. Telefonum bile deli etti. Bunu daha önceden buzlukta haşlamıştım. Buzluğa bırakmıştım haşlayıp. Ve bu kaynasın, bunun üzerine şey yapacağım. Göstereyim mi ben bilmeyeyim ki. Bakayım bir.
Şimdi önden şey yaptım ya, haşlamayı. İçine de şey koydum. Şimdi soğanını, salçasını, sarımsağını, baharatlarını bir şeyde sos yapacağım. Onun üzerine boşaltacağım. Ha, bu arada ilaçla bunları siliyorum ama defalarca duruluyorum. Defalarca deterjanlı suyla sonra duruluyorum. Gıcır gıcır edene kadar uğraşıyorum. İlaçlı sularda bırakmıyorum. Yani bu ilaçlayıp da bırakmıyorum tezgahı. Öyle denmiş de. Hani çıkmıyor diye. Gerçekten uğraştığın zaman çıkıyor. Çıkmıyor doğru. Ama uğraşmak gerekiyor. Kalıntı kalmasın diye ben de uğraşıyorum. Sarımsakları buraya ezmiştim. Dışarıda aşıklar geziyor müzikle. Gene müzik, gene müzik. O zaman biz de bir müzik söyleyelim değil mi? Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, Muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Evet, azıcık da tereyağı koksun diye tabii dışıyla değil Esra. Kafa yine gitti. Dışıyla değil. Zaten gördüğünüz gibi şöyle poşetimde. Evet. Kendi yaptığım salçamdan aldım. Ve ayrıyeten de domates salçası yağı yapmadım mı ben bu kız? Domates salçası aldım. Koydum. Şimdi buna sadece pul biberi, karabiber ve kırmızı toz biberi girecek içine. Görüntü açısı değişik olabilir çünkü açı değişimi var. Çünkü e, ön taraftan göstermediği için kamera arkaya çevirdim ve ben ekranı göremiyorum şu an.
Bak bir de şunu anlatayım. Şu an arkaya çevrildi ya bu ekran. Arkadan ben göremeyeyim ama artık. Ön kamerada değil. Ve elimiz düzgün şu an bakın. Bu el, el sağ eli. Neden? Ee, sordular, hep yanlış algılıyorlar. Kamera açısı öyle. Ben sol elimle su bile içemem. Sol elimde bir şey taşıyamam bile. Yani bıçak bile taşıyamam ya da kaşık bile taşıyamam sol elimle. Bu sol, bu sağ. Ark, ön kameraya çevirince tersine oluyor. Ama aslında biz hep sağ eliyoruz. Sağlağız yani. Solaklara da saygım var. Solaklar da, solaklar da çok akıllı olur. Ama salağız. Yani sağlağız. Sağ. Salağız. <laughs> Tuhaf düştü. Kelimeyi birden söyleyince sağlak. Karabiberimi ve kırmızı biberimi ve pul biberimi attım. Biraz acılı olsun. Yasemin de seviyor ya. Biraz da bunun içinde kavruldu. Biraz da bunun içinde pişecek tabii ki. Biz önceden şeyi böyle yapardık işte. Fasulyeyi. Eti haşlardık. Oy. Fasulyenin üzerine de bu da aynı yani. Nohutu döktüm. Eti haşladıktan sonra altına yakacakken üstüne yakıyorum. Soğanı alta yak yakılacakken üste yakıyorum. Hatta daha da güzel oluyor. Burayı silmiştim. Şunu alabilirim. Çünkü sildim. Şu kemikleri kemirmeyi kurbandan kalma bu. Çok seviyor şey. Yasemin. Onda da yemek varmış. O da getirecekmiş. Bir de yoğurt yiyeceğim. Yoğurt yoğurtlayacağım.
Közlenmiş kırmızı biberim var ya, onu gör, ben göremeyeyim de görüyor musunuz siz, bilmiyorum ki ben ya. Şey, e, öbürü şarjını alsa artık bununla bu şekilde devam edeceğiz. Diğerinden başka bir vlog başlattığımda öbüründen devam edeceğiz. Ben şimdi ha bunun bir tadına bakayım. Dur şöyle şunu da tuzuna muzuna bir bakayım. Hatta hmm, evet. İşte bu. Çok azıcık şey dengelemesi açısından şeker koydum. Zaten şey pişmişti nohut. Evet, şimdi şunu yoğurtlayacağım. Evet, sarımsakları da yıkadım. Şimdi kıvamlı olsun diye.
Bereketli olsun diye. Evet, iyice çırptım bunu, yoğurdu. Gel gelelim. Şimdi közleyip de buzluğa koyduğumuz, birlikte koyduk. Biliyorsunuz bunu da çekimini yapmıştım. Şey, biber közlemesini. Evet, şimdilik böyle bırakalım bunu. Yerken diğerini koyarız. Biz bol yoğurtlu ve bol şeyli seviyoruz. Bu da pişti. Tamam. Evet canlarım, ben bunu gün içinde yarın yayınlarım. Ee, bugün günlerden cumartesi. İnşallah pazar günü bunu gün içinde yayınlarım. Pazar akşamında birlikte temizlik yaparak, şey yaparak, çocuklarla eğlenerek onları yayınlarız. Allah'ın izniyle. Herhangi bir şeylik olmazsa, Allah, Allah izin verirse. Bunu ben yeterince bu şey oldu çünkü çok renksiz oldu. Çok arka tarafa çevirdim, kendimi göremedim. Tuhaf oldu. Av dolmuştur zaten ama biraz dinleneceğim. Ben şimdi hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı mutlu günler diliyorum. Bundan sonrasını ben daha bu akşam çekemem. Çünkü benim telefon bir kendine gelsin. Bir de Sercan'a da baktırayım. Daha bu akşam çekemem. Çünkü onlar da geç gelecekler. Sercan'a da bir baktırayım, o anlar.
Ee, o yüzden daha fazla da şey izletmek istemiyorum burada, puslu muslu böyle renksiz falan bir şey izletmek de istemiyorum size. O yüzden kapatayım. Ee, ama dediğim gibi yemeğe oturma devamı e, Yasemin'in Yasemin ve Sercan kanalında onu izleyebilirsiniz. Onlara, bunlara çektireceğim. Sen, siz çekin diyeceğim. Ben daha çekemem diyeceğim. Hayır, çünkü yetiştiremem zaten ki daha. Ben de yarından sonrasını alır çekerim size. Hadi öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, unutmayın canlarım, bazen gücüm olduğu sürece gündüz de atıyorum. Saat on ikiden sonra, yani birden sonra bir buçuk iki gibi atıyorum. Bir, bir buçuk iki, bir gibi. O zaman da bakın. Ee, yetiştirebiliyorsam, çekebiliyorsam, gücüm varsa. Ama akşamdan akşama mutlaka atarım. Hasta olmasam, bir şey olmasam Allah korusun. Hastalık da her şeyde bizim için, ölüm de bizim için. Ölüm olmazsa, hasta olmazsam atarım. Ee, saat yediye aldık artık şeyleri. Taş çatlasın yedi buçuk, sekiz o aralar. Ama yediye denk getirmeye çalışacağım. Yolda gelirken herhangi videonun başına bir şey gelmezse, şeye takılmazsa, internet e, şeyine, ağırlığına ya da bir sıkıntı olmazsa yedide göndermeye çalışacağım. Çünkü artık kış vaktine geldik. yedi bizim vaktimizdi. yedi, yedi buçuk. Bir saat biliyorsunuz, bir saat çok önemli. Bir saat hemen anında bildirim geldiğinde ya da gördüğünüzde, saatinde girdiğinizde anında izlenmek çok önemli. Allah razı olsun hepinizden. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.